Bir iPad gözünüze çarpmıştır. Tedavi gören çocuklarımız maçın heyecanına böyle ortak oluyorlar. Kutlayalım Fenerbahçe Kulübü'nü. İlk düdük maç başlıyor. İki takıma da başarılar dileriz. Şimdi Batshuayi top önünde kaldı. Batshuayi gidiyor. Batshuayi ceza alanında. Michy Batshuayi, iki kişi var karşısında, sıyrıldı onlardan. Batshuayi yerde kalıyor. Oyun devam ediyor. Topu kaybetti. Ceza alanında yaptıkları. Sonrasında kaybediyor topu. Atış kullanıldı. Şut direkten döndü. Batshuayi. İrfan Can kullandı korneri. Zalai kafayla indirdi. Defans müdahalesi, elle oynama beklentisi devam diyor Volkan Bayarslan. Fenerbahçe'nin elle oynama beklediği pozisyon Gürcan Bilgiç. Volkan Bayarslan devam dedi bu pozisyonda, farklı açılardan getiriyoruz ekranlara. İşaret geldi. Korner kullanıldı. Arka direğe Zalai vurdu kafayı dışarıya. 30. dakikadan çıkmak üzereyiz. Henüz gol yok karşılaşmada. Kazanan Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 turda kalacak. Şimdi King'e doğru. Joshua King topla buluştu. King ceza alanı girdi. Joshua King! Top ağlarda gol. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. 31. dakikaya girdiğimiz anda Fenerbahçe'nin golü geldi. İstanbulspor karşısında Sarı Lacivertler 1-0 öne geçiyor. İşte Fenerbahçe'nin golü. Joshua King böyle girdi ceza alanına. Sonrasında kaleci Jensen'i mağlup etti. Gol King. Fenerbahçe 1-0 önde İstanbulspor karşısında. Joshua King'in golü Fenerbahçe'yi Ziraat Türkiye Kupası 5. turunda 1-0 öne geçiriyor. Top yine İstanbulspor'da kalıyor. Atak tazeleyecek konuk ekip. Faul beklentisi, oyun devam ediyor. Zalai yine Joshua King'e defans hata yaptı. King topla buluştu. Joshua King ceza alanı girdi. Pasını verdi. Batshuayi 2-0. İkinci gol işi Batshuayi'den geldi. Dakika 34. Fenerbahçe Batshuayi ile skoru 2-0 yapıyor. Fenerbahçe'nin golcüleri iş başında. Burada faul bekledi İstanbulspor. Oyun devam etti. Yeniden izliyoruz ve sonrasında Fenerbahçe'nin ikinci golü geldi. Çabuk çıktı Fenerbahçe. Burada hata yaptı defans. Top King'in önünde kaldı. King ceza alanına girdi. Batshuayi aldı at dedi. O da bu ikramı golü geri çevirmedi. İkinci gole Batshuayi imzasını atıyor. İlk golün sahibi Joshua King'in asistiyle.
Joshua King bir çıktı ortaya, bir çıktı. Hem nefis bir gol attı, hem nefis bir gol attırdı.
Şimdi Crespo. Yine Joshua King topla buluştu. King şık hareketler. İrfan Can vurdu dışarıya. Üçüncü golü aradı Fenerbahçe. Yine pozisyonda King var. Etkili geldi şimdi İstanbulspor. İbrahim'in pası.
Out. Bu pozisyonda out kararı veriliyor. Topalli destek bekledi. Şimdi uzaktan bir vuruş İrfan Can. Emre. Ferdi destek veriyor. Emre Mor. Son çizgiye indi. Emre yaptı ortasını. Kafa dışarıya. King. Rakip yer alana gönderdi. O top İstanbulspor'da kaldı. Etemi şimdi. Etemi ceza alanına girdi. Etemi top hala kendisinde. Son çizgi çevirdi içeri İrfan Can. Sekti top. İstanbulspor'un baskısı devam ediyor. Etemi bir kez daha topla buluştu. Baktı ceza alanına, yaptı ortasını. Müdahale geliyor. Yükseklik kazandı top. Orada Crespo var yine. Crespo top taca gidiyor. İrfan Can Kahveci ceza alanına gönderdi. Hiçbir arkadaşı yok o bölgede ve ilk yarıyı bitiren düdük geliyor Volkan Bayarslan'dan. İlk yarı sonucu Fenerbahçe 2, İstanbulspor 0. Volkan Bayarslan kronometresini ayarladı. Düdüğünü çaldı. İkinci yarı başlıyor. İstanbulspor'un vuruşuyla başladı. İkinci 45 dakika. Volkan Bayarslan'dan işaret geldi. İrfan Can ceza alanına gönderdi. Defans vurdu kafayı. Crespo kafayla indirdi. Salah'ı tekrar ceza alanına gönderdi. Lincoln hareketlendi. Batshuayi kafa çizgi üzerinde müdahale. Endrek vuruş kararı geliyor. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Behrevic. Kalesine döndü. Kısa düştü o top. Baskı var. Top dışarıya çıkıyor. Arao araya girdi. Arao. King şık hareketler. Batshuayi topla buluşturdu. Batshuayi bomboş bir alan ceza alanı girdi. Batshuayi sıyrıldı rakibinden. Mişi Batshuayi 3-0 oldu. Batshuayi kendisinin ikinci, takımının üçüncü golüne imza atıyor. Batshuayi topla böyle buluştu. Ceza alanına böyle girdi. Sonrasında çekti, vurdu, golü attı.
İkili Crespo ile Ara.
İşte o Crespo pasını da verdi. İrfan Can topla buluştu. Uzak mesafe İrfan Can dışarıya. King'in pası Lincoln sekti top Crespo'nun önünde kaldı. Baskı var Crespo'ya. Kaptırdı topu Crespo. İstanbulspor yükleniyor şimdi. Uzaktan bir vuruş. Top direkten döndü. Pozisyon devam ediyor. Ceza alanında baskı var. Sonrasında müdahale geldi, korner. Direkt gole izin vermiyor. Ceza alanındaki arkadaşlarına Lincoln ceza alanına gönderdi. Kafa dışarıya. Arao. Sol çizgide Lincoln var. O Ferdi ile oynadı. Ferdi. Şimdi merkeze yöneldi Ferdi. Önü kapandı. İki kişi vardı karşısında. Ferdi top hala kendisinde. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi ceza alanına girdi. Şık hareketler. Ferdi gidiyor. Ferdi son çizgi. Ferdi çevirdi Yansen.
Sağ tarafa gönderdi orada. Rossi hareketlendi. Topla buluştu. Rossi. Rossi ceza alanına girdi. Girerken pasını verdi. Batshuayi dokundu. Ferdi vurdu. Direkten döndü. Fenerbahçe dördüncü gole Ferdi ile çok yaklaştı. Direkt gole izin vermiyor. İşte bir kez daha izliyoruz. Böyle vurdu Ferdi. Üst direkten geri geliyor top. Müdahale geldi topuna. Sonrasında Szalai defans arkasına attı. Valencia topla buluştu Fenerbahçe'de. Valencia ceza alanına girdi. Valencia yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde, hayır diyor. Volkan Bayarslan penaltı yok dedi. İşte Enner Valencia böyle girdi ceza alanına. Bu müdahaleyle yerde kaldı. Okan kendisini savunuyordu. Volkan Bayarslan devam dedi. Penaltı bekledi Sarı Lacivertler Gürcan Bilgiç. Çay oyuna girecek.
Ya o kadar net ki hareket, arkadan gelen darbe.
3 dakikalık uzatma gösterildi. En az 3 dakika daha eklendi. Maçın sonuna Valencia. Batshuayi. Valencia. Gol pozisyonu Jensen'den döndü. Baskısı devam ediyor Fenerbahçe'nin Jensen.
Nefis pozisyonlar ya.
Sol tarafa gönderdi. Son anlar karşılaşmada İstanbulspor gol arıyor. Şut direkten döndü. Önce İrfan Can, sonra direkt, ardından gol geliyor. İstanbulspor golü buldu. Skor 3-1 oluyor. Topu filelere gönderdi. İstanbulspor skoru 3-1 yapıyor. İşte gol yeniden geliyor ekranlarınıza. İrfan Can direkt devam eden pozisyonda gol geliyor. Skor şimdi 3-1. Topalli'nin golü skoru da belirliyor. Maç bitti.
Santra yapılmadı.
Fenerbahçe son 16 turunda. Sarı lacivertliler İstanbulspor'u 3-1 mağlup ediyor.